Hocam, bu Özbek Türk'ünün işi değil. Bu KGB'nin tezgahıdır. Türk'ü Türk'e kırdırıp bizleri perişan etmek. Bunları ben banda da almıştım. İnşallah onu başka bir vesileyle bu bantları da birlikte dinleriz. Ve son olarak bendeniz bir hasbelkader bizde bilim adamlarını Aziz Hocam çok iyi bilir. Pek devlet uzmanlardan istifade etmez. Kazara bizi Dışişleri Bakanlığı'na davet ettiler. Bir 5 yıl işte 91 sonlarından başlayıp 96 sonlarına kadar Dışişleri Bakanlığı'nda işte bugün buraya sevgili gençlerimizin gelmesine vesile olacak hizmetleri yaptık. Ve cumhuriyetlerdeki kardeşlerimiz için koşturduk derken Gürcistan'la ilişkiler. Malumunuz Rus geldi, Ermeni ile tekrar işbirliği halinde ordusunu da yığdı. Bize oradan geçit vermek istemiyor. İstiyor ki aynı zamanda Gürcistan'ı da işgal edeyim, yolları kapatayım, kardeşe kardeşi yine hasret bırakayım. Devletimiz, Allah zeval vermesin, devlet ricalimiz çok uğraştı. Belki de aç kalma tehlikesiyle karşı karşıya olan Gürcüler ki, söz söylemeyeceğim, onlara çok yardım ettik maddeden. Ve Şevardnadze Türkiye'ye geldiğinde o zaman meclis başkanımız muhterem Hüsamettin Cindoruk Bey, kendisiyle sık sık görüşürdüm. Ben kendisine dedim ki, ne olur başkanım dedim, Ahıska Türklerinin durumuyla ilgili gerekli girişimi yapın. Rahmetli Özal aynı şekilde Cumhurbaşkanım ki ona da danışmanlık yapma mutluluğuna ermiştik. Rica edildi. Şevardnadze'nin verdiği cevap şuydu dostlarım. Dostlar, ülkemi görüyorsunuz. Rus'un yarattığı gruplar, mafyalarla Gürcistan kaynıyor dedi. Bir gün ben size söz veriyorum şerefim üzerine, Gürcistan dedi şöyle sulhe kavuşur, rahat bir şekilde ülke durulursa ben dedi Ahıska Türkleri dostlarımı yine Gürcistan'da görmekten mutluluk duyarım dedi. Bunu ben biliyorum. Ama gördüğünüz gibi hala çalkantılarda devam ediyor. Sonunda benim Ankara'dan edindiğim intiba ayrılırken şuydu. Kardeşlerimiz isteyenler bulundukları yerde kalacaklardı. Çünkü benim güzel kardeşlerim çalışkandır hocam. Yalnız gururlu mağrur değil. Her haliyle mükemmeldir benim kardeşlerim. Ve her cumhuriyette, her gittiği bölgede de en çalışkan insanlar onlardır. En üretken insanlar onlardır.
İsteyen kalacak bulunduğu yerde, artık yıllar geçmiş. İsteyen Türkiye'ye göç edecek ve isteyenler de o yaşadığı, doğduğu toprakların hasretini duyanlar da Gürcistan'a dönecek yani. Benim bildiğim en son Ankara'dan ayrıldığımda ki 4 yıl oldu, durum buydu. Devletiniz inşallah Ankara'da Aziz Hocam gitti bizlerin temsilcisi olarak, ben şunu da kendilerine söz vermeden önce şunu da arz edeyim. Ben hasbelkader yollar, nereye gitsem hocam arkamdadır. Nereye gitsem hocam önümde yol açar böyle. Kendilerinin Ahıska Türklerine ve diğer Türk kardeşlerimize verdiği hizmetlerden dolayı ben huzurlarınıza tekrar şükranlarımı arz ediyorum. Öğrenci kardeşlerimle ilgili söyleyeceğim önemli sözler var. Belediye reislerimle ilgili söyleyeceğim önemli sözler var. Ve tabii Ahıska Türklerinin umumi dertleriyle ilgili sözlerim var. Ama şimdi rahatsızlığını beyan etmiş olan muhterem kardeşime söz vereyim. İzin verirseniz o konuşmasını yapsın. Ondan sonra hocamla biz devam edelim.
Efendim sizden de, hocalarımızdan da özür diliyorum. Hocamızın önüne geçmiş gibi oldu. Kendileri anlayışla karşılayacaklardır. Çünkü neticede benim rahatsızlığımdan siz de rahatsız olacaksınız. Ama Ahıskalıların meselesi kendi meselem bildiği için, bunu bir mücadele ve mücahede olarak gördüğüm için gelmemezlik edemezdim. Bir özür de gönderebilirdim, telefon da edebilirdim. Ama ne pahasına olursa olsun yine aranızda olmayı arzu ettim. Rahatsızlığımdan dolayı fazla konuşamayacağım ve erken de ayrılmak durumunda kalacağım. Tekrar özür diliyorum. Bu rahatsızlık da nöbet nöbet geliyor. Aşırı bir üşütme var. Şu anda iyi durumda görünüyorum ama biraz sonra nüksediyor. Efendim ben gazeteciyim. Gazeteci olarak gözlemlerimden bahsedeceğim. Zaten manen bizim önümüzde olan ve bizi yetiştiren hocalarımız, kendilerinden çok istifade ettik. Rehberimizdiler. Hocalarımız bütün ayrıntılarıyla zaten konuya girdiler ve girecekler. Ben sadece gazeteci olarak bu meseleye neden yakından ilgili olduğumu ve neler gördüğümü, biraz da bir iki acı tespiti de ortaya koymak istiyorum. Halime Bayramuk'un romanını okuduktan sonra, bu Ötüken Yayınları içerisinde çıkan 1944 zannederim romanın adı. Bu Stalin'in sürdüğü Karaçaylıların ortasında çektiği ızdırapları anlatıyordu. Son derece etkili bir romandı. Biz zaten ilk gençlik yıllarımızdan beri bu esir Türk illerine karşı bir umut, hasret ve üzüntü içerisinde yetiştirilmiştik. Bu kitap beni çok etkilemişti. Ve sonra düşündüm, hocamız da, Mehmet Saray hocamız da bahsettiler. Onun kendilerinin İngiltere'de bulunduğu sırada Kırımlılar ve Ahıskalar yurtlarına dönmemişlerdi. Şimdi sadece bir Ahıskalılar kaldı. Ben de neticede Ahıskalılar kaldı. Ben gazeteci olarak üzerime ne düşer diye düşündüm. Ve Ahıskalılar meselesi üzerine eğilmek istedim. O düşündüğüm sırada bir fırsat doğdu. Gürcistan'a gittim. Bir ekiple Şevardnadze ile görüştük. Sonra ekip Gürcülerle bir temasımız oldu. Ahıskalıların o an için, daha 2 sene önceydi bu hadise, o an için Ahıska'ya dönmelerinin son derece müşkül olduğunu anladım. Hocamızın bahsettiği gibi ben de o Şevardnadze'nin ağzından dinlemedim ama çünkü konuyu kendilerine açmadık o sırada. Bir ekiple görüşüyorduk ve yeri değildi açmanın. Gerçekten mafya meselesi vardı, fakirlik vardı ve Ahıska'ya yerleştirilmiş insanlar vardı. Bu insanlar ne olacaklardı? Ermeniler meselesi vardı ve o bölgede bir kısım Ahıska bölgesine Ermeniler yerleştirilmişlerdi ve bunlar silahlıydılar. Bunların emelleri de Ermenistan'la birleşmekti. Bunlar ne olacaktı? Bir eski bakan da aramızda, ekibimizdeydi. Ben onunla bir samimiyet kurdum. Bu bakan o sıra Devlet Bakanlığı da yapmıştı ve Emlak Bankası Devlet Bakanlığı'na bağlıydı. Kendilerine sordum. Siz dedim Gürcü asıllısınız ve aynı zamanda milli meseleye de büyük hassasiyet gösteren bir insansınız. Mutlaka Ahıskalılar meselesi size gelmiştir. Bu konuda ne düşündünüz? Biz bu Şevardnadze 5000 kişinin oraya yerleşmesine izin vermiş. Daha doğrusu parlamentosu izin vermiş, bu imzalanmış ama bu kağıt üzerinde kalan bir hadise. Ve demiş ki siz binayı yapın, buradaki yerleşen, Ahıska'ya yerleşen insanları çıkartabiliyorsanız çıkartın, yani para vererek gönül rızasıyla çıkartabiliyorsanız çıkartın. Benim yapabileceğim başka bir şey yok. O bakanın vermiş olduğu cevap şu oldu. Biz dedi Emlak Bankası olarak 2000 konut yapmayı söz verdik ama bu sözümüzü yerine getiremedik dedi. Tabii ne gibi sebepler var? Bu ayrıntıya girmedim. Bu acı bir tespit. Ama bir de kamuoyu, bütün dünyadaki kamuoyunun oluşması gerekiyor. Bu birdenbire olacak bir hadise değil. Yani herkes ise bazı şeyler vardır ki Herkes istese bir şeyi o an olmuyor. Yani olabilecek bir şey de olmuyor. Bir kamuoyunun oluşması gerekiyordu. Ahıskalılar için benim gördüğüm bir eksiklik de bu kamuoyu oluşmamıştı. İkinci bir eksiklik, Ahıskalılar içerisinde lider yoktu. Yani bir meseleyi sürükleyecek, inandırıcı, tamamen inandırıcı, herkesin kabulünü görmüş bir Mustafa Cemiloğlu çıkmamıştı. Bir Dalai Lama çıkmamıştı. Benim görebildiğim, eğer bir eksik ifade ediyorsam özür diliyorum ama ben gazeteci olarak gördüm bu. Ben çünkü ondan sonra Özbekistan'a gittim. Ukrayna'ya daha yakın zamanda, yani bir sene olmadı, Ukrayna'ya gittim ve Donetsk bölgesinde yerleşmiş, Özbekistan'dan göçürülen, o iki defa sürgüne, üç defa sürgüne uğramış o acılı insanların arasına girdim. Onlarla beraber